Selam gençler, ben Kerim. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Skywars oynayacağız. Ee, bugün ilk videom olduğu için biraz gocalayabilirim. Fakat üstesinden gelmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar biraz kendimden bahsedecek olursam, hesabımdan bahsedeyim. Ee, ben bu hesabı zaten daha yeni açtım. Yeni derken bir iki üç ay oldu. Ama ben bu sunucuda bayağı eskiyim. Yani sunucudaki ilk hesabım. Yani zaten bayağı eski olduğu için çocuktum o zaman, amına koyayım. <laughs> Crazy Kerim diye saçma bir hesap açmıştım şu an. Salaklığıma güldüm. Orada bir adam var bu arada. O adamı o geliyor. Aşağı gitti o adam bu arada. O hesabı bayağı bir oynamıştım. Bu sunucuyu sunucuya ilk katıldığım zamanlar. Ee, ilk ben bu sunucuda Skywars değil şey Survival Games kasmıştım. Tabi çok başarılı değildim. Daha yeni katılmıştım. Ee, ama şey Survival Games'te başladığımı söyleyebilirim yani. Şu adam abi. Lan ne yaptım? Allah kahretsin. Şöyle bir kaçmak zorundayım ve aa, adam düştü bu arada. Şans yüzümüze güldü. Canım bayağı az, birisi gelirse büyük ihtimal ölürüm ve birisi geldi, amına koyayım böyle şansın ya. Salak. Neyse. Bu arkadaşı da attık aşağı. Bir kişi kaldı. Canım biraz az ama bakalım o adam gelene kadar büyük ihtimal canım. Aa, buradaymış adam. Evet arkadaşlar, bu part böyleydi. Güzel bir şekilde kazandık. İkinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partla karşınızdayım. Ya karşınızdayım da çok klişe bile farkındayım ama bunların hepsi acemilikten oluyor arkadaşlar. Ee, ben ikinci parta geçtiğimize göre konumdan devam edeyim, ilerleyeyim. Ben Crazy Kerim hesabına Egg Wars kasmıştım bir ay. O da zaten Egg Wars sezonunun e, ikinci sezonuydu.
O sezon zaten çok az kasmama rağmen ikinci olmayı, üçüncü olmayı başarmıştım ya. Ama ee, onun dışında Crazy Kerim'i kasmadım. Ondan sonra ben ee, abime kasmaya başladım. Yani Özgür üç yüz yetmiş beş X şey nick'i tanırsınız yani çoğunuz büyük ihtimal arkadaşlar. Ee, Egg Wars, onu Egg Wars kalıcı birincisi yaptık. Bayağı da iyi bir hesap oldu. CraftRise'da ilk yirmi olan hesap. Çok iyi, o hesabı çok güzel yaptık. Onu yirmi level yaptıktan sonra zaten ben artık kendi hesabıma geçtim. Ya bu hesaptan daha önce Özgür'e kasa, Özgür üç yüz yetmiş beş X'e kasarken e, İ Kerim Bey hesabım vardı. Ya ben çok hesap değiştirdim bu arada. İ Kerim Bey'e de bir sezon kastım. Onda da zaten kasmak da sayılmaz. Okullar başlamıştı. Kaçabilirsem çok iyi olacak şuradan. Evet. İ Kerim Bey'e işte e, yaklaşık bir hafta falan kastım. Abi takım olamıyorum. Üzgünüm. Bir kere takım oldum. Solo'dan ban yemiştim. Bu arkadaşı da kestik. Güzel bir şekilde şunu yiyeyim. Oltam yok. Oltam olsa daha güzel olabilir. Um, yani ondan sonrasında iyi Kerim Bey dışında Kerim Rektaş'a kastım. Ya Kerim Rektaş derken şu an yanlış söylediğimin farkındayım. Ama ben böyle telaffuz ediyorum. Ha şurada bir olta var abi. Şunu ikiye al. Onda zaten iki gün kastım. iki gün dokuz K falan kasmıştım. O zaman bir de okul da vardı. Okul olduğu için bırakmıştım yine. İşte o şekil. Kerim Rektaş'tan sonra başka bir hesap kullanmadım. Bu arkadaşı da attık bu arada. Ee, bu partide güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Üçüncü partta karşınızda olacağım.